Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Yaman'ın kanalına hoş geldiniz.
Bugün biz Obur Sincap, Hınzır Kedi, Cingöz Nine, Haylaz Maymun ve Neşeli Ahtapotlar video çekeceğiz.
Evet, harika oyuncaklarımız var. Harika oyunlar oynayacağız hep beraber. Hangisiyle başlayalım? Obur Sincap, Hınzır Kedi, Cingöz Nine, Haylaz Maymun, Neşeli Ahtapot.
Babacığım ben bunu istiyorum.
Hınzır Kedi.
Hı hı.
Olur. Hadi başlayalım o zaman. O zaman şu Cingöz Nine'yi şöyle köşeye alalım. Birazdan seninle oynayacağız, tamam mı Nine? Bekle sen.
Tamam olsun.
Oo, hadi bakalım. Şimdi Hınzır Kedimiz gelsin. Sırayla sırayla şurada sebzelerimiz var. Yaprak, brokoli, havuç, soğan, domates ve Yaman'ın elinde mısır var.
Ben bu mısırla başlayacağım. Çünkü bu çok sağlıklı.
Tamam, hadi bakalım. Evet, mısırı Hınzır Kedi'nin tepsisine koyduk. Şimdi ben de bir tane yaprak aldım. Ben de yaprağı bıraktım tepsiye.
Ben de havuç. Havuç da çok sağlıklı.
Evet, Yaman da havucu bıraktı. Evet, tepsi yavaş yavaş aşağı iniyor ve Hınzır Kedi'nin kaşları çatılmaya başlıyor.
Böyle atsa.
Sinirleniyor. Atayım mı?
Atsan böyle.
Tamam, ben de brokoli veriyorum Hınzır Kedi'ye. Ve kaşları iyice çatıldı, bakar mısınız? Şimdi birazdan sinirlenip tepsiyi fırlatabilir her an. Ve Yaman domatesi bıraktı. Eyvah, galiba ben kaybedeceğim Yaman. Ben de bir tane havuç vereceğim ama.
Eyvah, ben saklanıyor.
Hayır, kaçma kaçma. Kaçma sakın, gel. Yaman korkudan saklandı, işte masanın altına gitti. Hınzır Kedi bakalım ne yapacak, kaşları da çatıldı. Bırakıyorum havucu. Aa, Hınzır Kedi. Yaman çıkabilirsin. Hınzır Kedi tepsideki tüm sebzeleri fırlattı. Yine ben kaybettim bak, bunu sen ayarlıyorsun bu oyunu. Hep dönüyor dolaşıyor, ben de fırlatıyor sebzeleri ya. Hep sen kazanıyorsun Yaman.
<laughs>
Tamam, hadi şimdi sırada ben şunu oynamayı çok seviyorum. Cingöz Nine.
Ben de babacığım, ben de haylaz maymun seçtim.
Tamam, Haylaz Maymun'u da Cingöz Nine'den sonra oynayalım, olur mu?
Allah.
Cingöz Nine gelsin.
Çocuklar, size bunu öğreteyim mi? Bakın bunu ne kadar çok atarsanız, bunu ne kadar çok böyle yaparsanız o kadar gelirse patlıyor. Çok gelirse patlıyor.
Evet. Evet, her yer fındık oluyor. Şuradan fındıkları atıyor. Çok fazla yerse rahatsızlanıyor. Hadi bakalım, şimdi Cingöz Nine'deyiz. İşte Cingöz Nine'nin takma dişleri, gözleri, gözlükleri, ayakkabıları da var.
Babacığım bunu yatırabilir miyim?
Elleri de çok yaşlı ya. Evet, yatıralım. Şimdi Cingöz Nine yattı uykuya. Şşş, hadi ninni söyle ona.
Uyuyorsun da büyüsün. Kerkerleri büyüsün. Nenni kefesin.
<laughs> Evet, Yaman nineyi uyuttu. Cingöz nine uyudu. Gözleri de yarım açık. Göz kapakları kapanmıyor herhalde yaşlılıktan dolayı mı acaba?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi burada bir tane düğmemiz var. Cingöz ninenin tepsisinden kurabiyeleri alacağız. Kaç tane kurabiye alırsak o kadar düğmeye basacağız. Bakalım ne olacak?
Ben şu maviyle başlayayım.
Hadi bakalım Yaman bir tane.
Çocuklar, ben maviyi çok seviyorum.
Evet, Yaman bir tane mavi kurabiye aldı. Düğmeye basacak mı? Şimdi düğmeye basacak. Bakalım neler olacak. Evet, bir kere düğmeye bastı. Şimdi ben de şöyle bir tane sarı kurabiye aldım. Ben de düğmeye basacağım. Yaman kaçma ya. Her defasında Yaman kaçıyor, korkuyor. Evet, şimdi ben de düğmeye bastım bir kere. Bakın. Hadi bakalım.
Ben bir tane şu kırmızıdan seçiyorum.
Evet, kırmızıdan. Hadi bakalım, düğmeye mi basacaksın? Evet, düğmeye bastık. Çok korkuyorum ama bir tane daha sarı kurabiye aldım. Evet, düğmeye yine bastım. Yaman kırmızı aldı. Düğmeye bastı. Ben de kırmızı aldım. Yaman bak yine ben kaybedeceğim ha. Yine ayarladın oyunu. Ve olmadı. Bu sefer Yaman kaybedecek. Hadi. Yine patlamadı. Ne yapacağız? Tepside kurabiye de kalmadı.
Baştan.
Baştan tamam, devam edeceğiz o zaman. Hadi. Sıra bendeydi değil mi? Tamam, ben alıyorum şimdi. Kırmızı kurabiye aldım bir tane.
Bakacağım.
Eyvah. Yaman bekliyor burada. Kaçma sakın. Çok korkuyorum. Bastım. Olmadı. Yaman kaybedecek. Cingöz nine uyandı. Gözlerini açtı. Dişleri de fırladı. Dişlerini de taktık.
Yaşlılıktan gözleri yarı yarı açılıyor yaşlılıktan.
Evet. Bence çok keyifli bir oyundu Yaman. Şimdi hangi oyunla devam edelim? Cingöz nineyi de şöyle alalım. Nine, Nine gel sen burada uyumaya devam et.
Bu da.
Yatırdık mı bunu?
Bu da.
Hı, yatsın uyusun.
Şemsiye burada.
Şimdi sırada
Haylaz maymunda.
Haylaz Maymun. Evet, Haylaz Maymun'un şöyle bir tane zarı var. Zarı atacağız. Zarın üstünde.
Bu gelirse hepsini alacağız. Uçarsa kim yakalarsa o kazanır.
Evet, Haylaz Maymun uçuyor arkadaşlar havaya kadar. Havada Haylaz Maymunu yakalayan kazanıyor, öyle mi?
Hı hı.
Hadi bakalım, at bakalım.
İki tane.
İki tane muz. Evet, muzları çekiyoruz. Haylaz Maymun uçuyor sonra. Evet, zarımızı attık. İki tane mi? Yaman yine iki tane çekti ve Yaman'ın dört tane muzu oldu. Şimdi ben attım zarımı. Bana bir tane mi geldi Yaman?
Evet, bir tane.
Evet, tamam, çekiyorum. Çok korkuyorum. Yaman ellerini öyle tutuyor gene her zamanki gibi. Uçtuğu gibi Yaman yakalayacak zaten.
İki tane. Ben de elimi böyle tutacağım. Olmadı. Şimdi ben attım. Bana bir tane muz geldi. Ne yapacağız? Çekiyorum.
Çek.
Olmadı. Sıra sende. Ben elimi yine böyle tutacağım. Hayır. Bir tane mi geldi sana? Bakın bir sürü muzu oldu Yaman'ın. Hadi o zaman çekiyorum.
Çek.
Eyvah, çok korkuyorum.
Hayır. Bende sıra.
Hadi at bakalım. Tamam, Yaman'daymış sıra. Bir tane muz. Elimi hemen böyle tutuyorum. Çek. Olmadı. Şimdi sıra bende. Attım. Bir tane muz geldi. Çok korkuyorum. Eyvah, son bir tane muz. Yaman. Ve ben yakaladım.
İkimiz.
Hayır, ben tuttum. Ben tuttum.
Hayır. Hayır.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Şimdi şu obur sincapla devam edelim hadi.
Olur.
Evet, haylaz maymunumuzu da kaldıralım.
Hı hı.
Ve obur sincap geliyor.
Var mı babacığım?
Bakacağız bakalım. Döndür obur sincapı bana.
Baba.
Evet, kuyruğunu geriye doğru çekiyoruz. Evet, tık diye bir ses duyduk. Tık diye bir ses duyduktan sonra Yaman fındığı obur sincapa yedirdi. Şimdi ben yedireceğim bir tane. Hangisini? Kırmızıyı alacağım. Evet, kırmızı fındığı aldım. Obur sincapa yedireceğim şimdi. Ve obur sincap kırmızıyı yedi. Evet, obur sincap kırmızı fındığı yedi. Şimdi sıra Yaman'da. Yaman hangi renk fındık yediriyor? Yeşil yediriyor. Evet bakalım. Evet, yeşili de yedi. Obur sincapın göz kapakları böyle çok yedikçe kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Ve en son bakalım ne olacak. Ben de yeşil yediriyorum. Ve yeşili ben de yedirdim. Şimdi Yaman sarıyı. Evet, göz kapakları yine kapanmaya başladı. Acaba kim kaybedecek? Kırmızıyı attım. Yaman da hemen yeşili attı bence.
Acaba buraya koyalım ki yere düşmesin bütün.
Hı. Tamam, olur. Ben de yeşil veriyorum. Göz kapakları iyice kapandı. Evet, şimdi sıra Yaman'da. Hadi Yaman. Hadi bakalım. Yaman yeşili yediriyor. Bakalım ne olacak?
Oh.
Ve her yerden fındık çıktı. Obur sincap. İşte göz kapakları da hemen indi. Hadi bakalım videomuzu kapatalım.
Bay bay çocuklar. Kanalıma şuradan abone olun.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Hoşça kal.
Hoşçakalın. Biz şimdi yine video çekeceğiz.
Evet, bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.